Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanımızı inceleyelim. Uzun bir deve kuşu kafasını kumdan kaldırmış. Karşısında bir tane kadın ve sanki o kadına bir şeyler veriyor. Yani kendince. Gizli saklı kalmış bir şeylerin ortaya çıkacağı ve sizi üzen, size gözyaşı döktüren bir erkek veya kadının bin pişmanlıkla kapınıza geleceği sanki bir durum söz konusu. 42 12 716 rakamı çıkmış. Nedir bilmiyorum. Hadi bakalım, bismillah. Evet sevgili kovalar, bir ferahlama var. Ne yaptığınızı hani bilemeyeceğiniz durumlar olur ya. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, üstesinden gelebilir miyim dediğiniz bazı sıkıntılarınız olur ya. İşte bu sıkıntıların yavaş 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 azaldığını görebilirsiniz. İki tane keçi, dağ keçisi ve hani böyle kayalıklarda dolaşır onlar, ince patikalarda. Güzel bir inatla beklediğin, sebatla mücadelesini ettiğin bir olayın artık olumlu sonuçları olabilir. Bir erkek oval suratlı, hafif kepçe kulaklı, dudakları sürekli böyle somurtkan, yuvarlak gözlü genç bir erkek. Bu erkek birilerinden kaçıyor, birilerinden saklanıyor gibi ve bunun saklandığı insanlar da gerçekten kendinden çok güçlü, çok iyi konumda olan insanlar. Belki buna bir teklif yaptılar, belki bir şey kabul etmesini istiyorlar. Bu istemiyor. Böyle bir karmaşa ve sıkıntı var. Sevgili kovalar, yol ayrımına gelmiş olabilirsiniz. Hayatınızla ilgili, işinizle ilgili ciddi kararlar almanız gereken bir süreç olabilir. Bir pişmanlık duyabilir bir erkek. Bir sıkıntısı var sanki. Evlenmiş, ayrılmış, tekrar evlenmiş, tekrar ayrılmış, tekrar aynı kişiyle evlenme durumu söz konusu olabilir. Keçiniz çıkmış. Keçi bayağı, hatta bu şey keçi değil de merinos koyunları olur ya, güçlü bir hayvan. Adağın, niyetin her neyse alacağın bir haberden sonra bir rahatlaman olacak. Kısa kısa yollar var. Bir araba alım satım işiniz var ama bu taksi gibi değil, yani özel otomobil gibi değil de Doblo gibi, ticari bir araç gibi böyle bir araba alma işiniz var. Kendi işinizi yapıyorsanız ya da kendinize bir iş yeri kurmayı düşünüyorsanız bununla ilgili bu hafta biraz yoğunluk yaşayabilirsiniz. Kova bayanları çocuklarınızla, eşinizle koşuşturacağınız bir döneme giriyorsunuz. Önümüzdeki aydan itibaren yoğun bir süreç. Bir kalabalığınız var. Tatlı bir kalabalık gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah. Bebek sevinciniz var. Evlenenler, sözlenenler, nişanlananlar. Böyle bir çevrenizde bir yoğunluk söz konusu. Bir domuz uçurumdan aşağı yuvarlanmış. Domuzluk yapan, domuz niyetiyle size yaklaşmaya çalışan, size zarar vermeye çalışan bir insan tepe taklak olmuş. Yurt dışı bağlantılarınız olabilir. Yurt dışından sevdiğiniz, tanıdığınız biri varsa bundan bir haber alabilirsiniz. Birazcık mide ve böbrek ağrılarınız olabilir. Dikkatli olun. Şöyle yapalım. Evet sevgili kovalar, içiniz biraz sıkıntıda. Hala gözyaşı döken bazı kovalar var, kova bayanları. Koşarak haberiniz geliyor, bir muradınız olacak. Evet, yine yurt dışı, yurt dışı bağlantılı, yurt dışında yaşayan bir kova bireyiyseniz, halledemiyorum dediğiniz bir sıkıntınız hallolacak. İçinden çıkılmaz halde dediğiniz bir iş hallolacak ve bir eve geçiş var. Güzel bir ev çıkmış inşallah. Ve iki tane balığınız var. Adında soy isminde N harfi olan Nergiz, Nesrin gibi bir kadının da desteğiyle sanki bir sıkıntının üzerinden atlayıp geçeceksiniz. Kafanızı karıştıran sorunlar olabilir. İhanete uğramış olabilirsiniz, aldatılmış olabilirsiniz. Sebep yokken bir anda sevdiğin, evladın, ailenden birileri senden yüz çevirmiş olabilir. Bunun üzüntüsünü yaşıyorsun ama gidecek. Bir kazan düşünün arkadaşlar. Kazan fokurduyor. Laf, dedikodu, vesvese, kuruntu. Artık bunlara da sırtını döneceksin. Biraz da mücadele etmen lazım sevgili kova. Sen mücadele etmelisin. Çünkü insanlar kendi sorunlarının üzerine gitmezse başkaları maalesef hiçbir şey yapamaz. 50.716 TL bir para. Yurt dışında yaşıyorsanız ona göre hesaplayın. Ve ayı çıkmış. Ayı kuvvettir bana göre, ayı kuvvettir. Biraz boyun fıtığı sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Tansiyon iniş çıkışlarınız olabilir. Buna dikkat edin. Yolculuklarınızı bence ertelemeyin. Gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz ne varsa ertelemeden yapın. Biraz sabır, evet biraz hüzün, sıkıntı var ama geçmeyecek gibi değil. Hiçbir şeyde, hiçbir sıkıntıda kalıcı olmaz arkadaşlar.
Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bakım yaptırmak istiyorsanız bilgi alabilirsiniz DM'den. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımızı koruyalım. Maalesef yaşanan acı olay, vahşice işlenen cinayet, hayvan cinayetleri artık son bulsun. Artık o insanlıktan nasibini almamış insan müsveddelerini de hak ettikleri belayı ve cezayı kısa zamanda bulsunlar. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.